Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve W W E'nin Fox'taki son SmackDown şovunu inceleyeceğiz. iki bin on dokuzun sonunda yıllık iki yüz beş milyon dolarlık bir anlaşma sonucu W W E beş yıllığına SmackDown canlı yayınlarını U S A Network'ten Fox'a taşımıştı. on bir Ekim iki bin on dokuzda yayınlanan W W E'nin Fox dönemindeki ilk canlı şovunda Roman Reigns, Universal Şampiyon Seth Rollins'le karşı karşıya gelirken Brock Lesnar, W W E Şampiyonu Kofi Kingston'ı sekiz saniyede yenerek kariyerindeki sekizinci Dünya Şampiyonluğunu kazanmıştı. Fox'a geçişinin ardından W W E hiyerarşisinde Monday Night Raw'ın önüne geçen SmackDown şovu pandeminin etkisiyle iyi başladığı dönemini sönük devam ettirmişti. Roman Reigns'in Tribal Chief'liği ve tarihi Universal Şampiyonluk saltanatıyla birlikte uzun süre Monday Night Raw'ın üstünde yer almaya devam eden şov, Kırmızı Brand'in Netflix'le yaptığı devasa anlaşma sonrası yeniden Raw'ın altına düştü ve Raw'ın şu anki yuvası U S A Network'e bir nokta dört milyar dolarlık bir anlaşma sonucu geri döndü. Buna göre gelecek hafta itibariyle Friday Night SmackDown şovları U S A Network'ten canlı yayınlanacak. Ocak iki bin yirmi beş itibariyle Monday Night Raw Netflix'ten canlı yayınlanacak ve ilerleyen süreçte N B C'ye özel bir Saturday Night's Main Event şovunun geri getirilmesi şu anda gündemde. Undisputed W W E şampiyonu The American Nightmare Cody Rhodes'la açılışını yaptığımız SmackDown'un bin üç yüz yedinci bölümü dün gece Edmonton, Alberta, Kanada'dan canlı yayınlandı. Konuşmasının herhangi bir yerinde Bloodline tarafından bölüneceğini bildiğini söyleyen Cody, buna hiç gerek yok, direkt gelebilirsiniz diyerek Bloodline'a davetiye yolladı. Solo Sikoa'nın önderliğinde girişini yapan Bloodline ekibi seyircilerin Roman'ı istiyoruz tezahüratlarına maruz kalırken Solo, Cody'ye W W E şampiyonluğunu benim gibi gerçek bir tehdit karşısında korumaya hazır mısın diye sordu. Solo, Roman olmasaydı Universal şampiyonluğu kazanmıştım derken Cody, evet bir W W E şampiyonluğu maçını hak ediyorsun diyerek Jacob Fatu'ya doğru konuştu. Jacob, Cody'nin kendisini gaza getirmesine izin vermedi ve Solo'ya seni seviyorum, sen kabilenin şefisin dedi. Solo Ulafala'yı giydiği için Bloodline'ın onun etrafında döndüğünü söyleyen Cody, bense W W E şampiyonluğunu taşıyorum ve W W E benim etrafımda dönüyor dedi. Bloodline Cody'yi ringde dörde bir sıkıştırdığında D I Y ve Street Profits'in Cody'ye yardıma geldiğini gördük.
Bunun üzerine bir kavga olmasını engelleyen Nick Aldis gelecek hafta SmackDown'un U S A Network Return'ı için Cody Rhodes'un kemerini Solo Sikoa'ya karşı bir Steel Cage maçında koruyacağını duyurdu. Eksi bir. SummerSlam'de Roman Reigns'in yaptığı geri dönüşe ben bu yüzden karşıydım. Haftaya bu maçı da Roman Reigns basacak ve biz aynı şeyi yeniden görmüş olacağız. Halbuki Reigns'in return'ı daha doğru bir noktada yapılsa ve Reigns şovlara ara vermeden devamlı bir hikaye işlense SmackDown'un selameti açısından çok daha doğru olurdu. Steel Cage maçı ilgi çekici olacaktır fakat Kevin Owens ve Cody Rhodes arasında bizim birkaç haftadır ilgi duymaya başladığımız bir hikaye varken sırf gelecek haftaki şovun ve Roman Reigns'in bir ayda yapacağı ikinci return'ün inşasını yapmak üzere bu hafta döndük dolaştık yine Cody ve Bloodline'ı aynı ringde gördük. Cody'nin SummerSlam sonrası Bloodline'dan komple uzaklaşması lazımken bir kez daha aynı şeyleri izliyoruz. Muhtemelen gelecek haftadan sonra Rock geri dönene kadar Cody ve Bloodline bir süreliğine farklı yollara gidecek ama çok geç kalındı. Eksi bir. Gelecek hafta Roman'ın geri dönüp Solo'ya yeniden bir maç kaybettirmesindense Rock'ın geri dönüp Solo'ya beklenmedik şekilde kemeri kazandırması bu yapılanlara ancak bir değer biçebilir. Gecenin ilk maçını Miss Money in the Bank Tiffany Stratton ve Bayley arasında izledik. on dakikalık aksiyonun sonunda Nia Jax'in hakemin dikkatini dağıtması Bayley'e Rose Plant fırsatı yarattı ve W W E Kadınlar Şampiyonu'nun maçı yanlışlıkla arkadaşına kaybettirdiğini gördük. Tiffy ve Nia Jax arasında sorun varmış gibi gösterilmeye devam ediliyor. Bu kadar gözümüze sokulurken Tiffy'nin kalkıp bir anda cash-in yapması da ne kadar tatmin edici olur bilemiyorum. Bunun aksine Nia Jax kemer koruma maçlarından birini kaybettikten sonra Tiffy yeni şampiyona cash-in yapsa daha enteresan bir durum olabilir. Bayley şu anda epey yönsüz kalmış durumda ama bu galibiyete de ihtiyacı vardı. Umarım ona da kısa vadede bir yol çizebilirler. Artı bir. Arka alanda Kevin Owens ve A-Town Down Under'ı yan yana gördük. Austin Theory Kevin Owens'a evet sen haklıydın, W W E şampiyonluğu maçını gerçekten de hak etmiyordun derken K O ikiliye bir triple threat maçı teklif etti. Ve Giovanni Vinci'nin haftalardır beklenen geri dönüşünün vakti geldi. Eksi bir. Maçın başlama ve bitiş zilleri arasında yalnızca dört saniye vardı. Apollo Crews roll-up'la Vinci'yi mağlup etti. Bu bir güreşçiye Vince McMahon'ın yapacağı paketlemedir. Vince tarzı bir booking'dir. Vince kafasına estiği bir adamı komedi malzemesi haline getirebilir. Triple H bunu yapamaz demiyorum. Doğru işlendiğinde komedi malzemelerine ihtiyacımız var. Ama Giovanni Vinci o kişi değil bayanlar baylar. Hele karşısında Apollo Crews gibi biri varken şirkette olduğunu unuttuğumuz bir adamın Giovanni Vinci gibi sağlam bir güreşçi karşısında bu rolle kullanılması da akıl alır gibi değil. Yine kabul etmezdim ama en azından bu rolü Austin Theory veya Humberto Carrillo gibi potansiyelli birine verseniz en azından onların kariyerlerine bir faydası olurdu. Eksi bir. Apollo Crews gelecek hafta şovda olacak mı? O bile belli değil. Giovanni Vinci'yi aylarca tease edip sonra bu adama yazacak düzgün bir şey bulamadık. Zaten SmackDown'da da süre sıkıntısı var diyerek böyle bir hainlik yapılmamalı. Kevin Owens, Austin Theory ve Grayson Waller arasında bir triple threat maçımız vardı dün gece. Theory ve Waller arasındaki anlaşmazlık sonrası K O'nun Theory'yi Stunner'la tuş ederek zafere uzandığını gördük. Maçın ardından A-Town Down Under K O'ya aynı anda saldırdı ve Theory'nin müziğiyle segmenti üste kapattıklarını gördük. Bu noktaya kadar rezalet giden bir SmackDown'un bu bölümü baştan sona dört dörtlüktü. Artı bir. A-Town Down Under'ın tag team kemerlerini kaybettikten sonra çok daha ön plana çıkması akıl alır gibi değil bayanlar baylar. W W E'nin tag team booking'i şaşırtıcı biçimde aylardır çok kötü devam ediyor. World Tag Team şampiyonlukları da W W E Tag Team şampiyonlukları da maalesef uzun vadeli bir amaca hizmet edilmeden kullanılıyor. WrestleMania'da A-Town Down Under şampiyon olduktan sonra çok daha ön plana çıkacaklarını düşünürken kemeri bırakmalarının onlara daha faydalı olması inanılmaz bir booking hatası. Eksi bir. United States şampiyonu L A Knight ringde kestiği promoda saltanatının henüz otuzuncu gününde olmasına rağmen iki defa kemerini koruduğundan bahsederken önce Carmelo Hayes'in ardından Andrade'nin geldiğini gördük. İki isim de kemer için şampiyona meydan okudu. L A Knight'ın önce Andrade'ye ardından Carmelo Hayes'e yaptığı B F T ile segmenti noktaladık. Hem Raw hem SmackDown'da midcard kemerleri de tag team kemerlerinin aksine harika booklanıyor bence. L A Knight United States kemerine çok yakışan bir şampiyon. Logan Paul da öyleydi fakat T V booking'i maalesef tatmin edici değildi. L A Knight tam savaşan midcard şampiyonu rolünde artı bir. Chelsea Green Piper Niven'ın yardımıyla Mia Yim'i iyi olmayan bir maçta dört dakikanın ardından mağlup etti. Chelsea Green bulunduğu konumdan çok daha fazlasını hak ediyor. Piper Niven'ın yanına yakıştırıyorum onu. Bu ikili potansiyel bir Chelsea Green şampiyonluğunda enteresan işler bize izlettirebilir. Chelsea'nin şovda kullanılması güzel fakat sadece o kadar. Maçta konuşulacak hiçbir şey yoktu. Eksi bir. Gecenin main eventindeki sekiz kişilik tag team maçında Bloodline ekibi D I Y ve Street Profits ile karşı karşıya geldi. İyi bir fiziksel aksiyon izledik. Tommaso Ciampa'nın bir noktada Tama Tonga'ya yaptığı ringin sol yakın köşesinden aşağıdaki herkesin üzerine doğru bir superplex var. Maçın en önemli anlarından biriydi bu.
Bu noktada Bloodline'ın işi bitmiş gibiydi fakat Jacob Fatu ipleri eline aldı ve babyface'leri birer birer indirerek ekibini galibiyetin ucuna kadar getirdi. Solo Sikoa aprona geldi bu noktada ve Jacob Fatu'dan tek aldıktan sonra Montez Ford'a yaptığı iki Samoan Spike'la heel ekibe zaferi getirdi. W W E'nin Jacob Fatu'da buldukları altın madeninin farkında olmaları ve asla Jacob'ın diğerleri arasında kaynamasına izin vermemeleri çok değerli. Bana Solo ve Jacob arasında bir gerginlik yaratmak için henüz erken gibi gelse de bu şekilde yapmaları seyirci gözünde Jacob'u yüceltiyor ve ona önem vererek bakmamızı sağlıyor. Bu nedenle her hafta öyle ya da böyle Jacob'ı Bloodline'dan daha ön plana koyacak bir şeyler yapılması sevindirici. Fazla durağan giden Bloodline hikayesinde tek göze çarpan detay Jacob Fatu artı bir. Roman'ı bekliyoruz, Rock'ı bekliyoruz diye diye WrestleMania üzerinden beş ay geçti ve bu beş ayda Bloodline hikayesi özelinde W W E müthiş bir uyutma politikası izledi. Bu uyutma politikası içinde maalesef Cody Rhodes'un W W E şampiyonluk saltanatı da kaynadı gitti. Gerçekten çok yazık. Ben orijinal Bloodline hikayesinin WrestleMania'da noktalandığını düşünüyorum bu saatten sonra ve bence biz şu anda o hikayenin devamını değil, yeni bir hikayenin başlangıcını izliyoruz. Dolayısıyla kendi içinde değerlendirmek daha sağlıklı olacak. W W E'nin Fox dönemindeki son SmackDown şovu genel olarak tatsızdı. Show eksi bir alacak. Gelecek hafta Steel Cage maçı ve Roman'ın geri dönüşü varken show mutlaka beklentiye değer olacaktır ama bunun bir norma dönüşmesi gerekiyor artık. iki saatlik bir şovu aylarca bu kadar kötü yazmak gerçekten özel bir çaba gerektirirdi. Bu özel çabanın da epey sarf edildiğini gördük yazar ekibi tarafından. Artık biraz durup sakinleşmeleri gerekecek. Sizce SmackDown yeni kanala geçişinin ardından düzelir mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Ben Aspro T V'den Yağız Altun. Neler Oldu'nun iki yüz altmış ikinci bölümünü noktalıyoruz. Hoşçakalın.